Motolux Paris. Görmüş olduğunuz gibi burada arkada motoru iki kişi binme yeri yapmışlar. Bunu ikinci el aldım. sekiz bin liraya. beş yüz wattlık motoru var. beş yüz wattlık beyin var. İki kişi yapmışlar. Pil yuvası. Efendim pil kırk sekiz volt on iki A H diye geçiyor. Büyük pil. Pedal yerleri. Arka ışığı yanıyor. Oturma yeri. Ayak koyma yeri. Bu kademe olarak gaz kolu. Korna koymuşlar bir tane. Çok da kaliteli bir korna değil. Anahtarla çalıştırıyorsunuz. Buradaki ışıklara göre pil doluluk oranını gösteriyor. Siz gaza bastığınızda şu anda teker dönüyor mesela. Buradaki kademeler düşmeye başlıyor. Buraya telefon şarj yeri koymuşlar. Yani çok bir önemi var mı? Yok. Yani Motolüx'ün efendim şey bisiklet versiyonu gibi düşünün. yirmi dört jantlar var. Ee, aynaları. Hız olarak efendim ne olur? otuz otuz üç kilometre hızı görüyor. Ben doksan kilo olduğuma göre ben de otuz otuz üç kilometreye giriyor. Normal yetmiş kiloluk bir insan binmiş olsa e, otuz beşi rahat görür. Öne bir sepet yapmışlar. O da işe yarıyor gayet iyi. İki kişi binebiliyorsunuz. İki kişiyi rahat taşıyor. Mesela ben doksan kiloyum. altmış altmış beş kilo bir insanla bindik. Hani düz yolda gayet iyi gidiyor. Tabii yük çoğaldıkça Enerjiyi de ona göre yiyor. Beyni koltuğun altına koymuşlar. Şuraya bir yere. Koltuğu çıkarttığınız zaman beyni görüyorsunuz. Efendim elektriği buradan alıyorsunuz. Direkt buradan beyne gidiyor. Beyinden de motora gidiyor. Şarj soket girişi var. Evdeki elektriğe taktığınız zaman pil bitikse eğer altı veya yedi saatte şarj dolumunu yapıyor. Bisiklet çok iyi. Lakin demir olarak iki kişilik yaptıkları için demir çok ağır. Yani normal bir bisikletin üç katı neredeyse ağırlığa sahip. Ee, pedal olaraksa mesela gaz verdiğinizde sadece gazla gidiyorsunuz. Yani pedal ağır. Hani bisiklet süreyim de hani biraz bisiklet süreyim biraz da motoru çalıştırayım derseniz mesela ikisini aynı anda yapamıyorsunuz. Şu anda mesela şu anda bile bayağı ağır. Motoru kilitlediğiniz zaman bir yere bıraksanız bir süre sonra bu çalışmıyor. Yani bir nevi kend, tekerlek kendini kilitliyor. Buradan güçlü bir ön ışığı var. Gece bayağı bir ışıtıyor. O yanarken de arkadaki ışık da yanıyor. Şu anda gündüz olduğu için fazla belli olmuyor ama akşamları sürdüğüm zaman bayağı bir faydasını görüyorsunuz. Ön ışık kuvvetli, arka ışık da işte arkanızdan gelebilecek araçlar sizi fark etmesi için. Normalde bunun sağ sol sinyali de var. Maalesef e, elden geçirilmiş biraz. Ondan dolayı sadece sağ sol sinyali değil de efendim direkt yanış yaptık. Onu düzelttik. Burada şey koymuşlar. Bir tane daha anahtar yeri. Herhalde motoru kilitlemek için o anahtar yoktu maalesef.
Ayak gayet iyi. Yani düşme devrilme falan yapmıyor. Üzerine oturup pedal çevirebiliyorsunuz. Evet, motor beş yüz wattlık. Beyin beş yüz wattlık. Pil e, efendim diyelim ki kırk sekiz volt on iki A H diye geçiyor. Yani yeterli bir sürüş mesafesi sağlıyor size. Beni yaklaşık yirmi yedi kilometreye kadar rahat götürüyor. İşe gidip gelirken işte sahilde gezmek için birebir sessiz, sakin. Ama şöyle bir şey var. E, faturama mesela şunu şarj ediyorum. Aşağı yukarı ayda on on beş gün kullanıyorum. on beş gün kullanıyorum daha doğrusu. E, altmış yetmiş lira gibi bir elektrik faturasına sebep oluyor. Gerçi üç litre benzin alsanız dört beş gün gidersiniz. altmış yetmiş lirayı o zaman da ödersiniz. Evet, böyle bir şu anda elimde bulunan elektrikli bisikletim bu. Hatta şunu açayım bir de şeyi görün. Tekerlen çalışma olayını. Tamir gördüğü için iki kademe var bunda. Burada biraz daha yavaş. Bunu elektrik bisikletçiye böyle ayarlattırdım. Gayet hoş, kaliteli. Efendim ne diyeyim size? Dikkat çekici bir bisiklet. Ha, iki kişilik olması şu açıdan kötü. İki kişiyle yokuş çıkma şansınız yok. Yani böyle bir şansa sahip olmanız için aşağı yukarı yedi yüz wattlık, yedi yüz elli wattlık bir motor veya sekiz yüz wattlık motorunuz olacak. sekiz yüz wattlık, sekiz yüz elli wattlık beyin olması lazım. Pilde tabii kırk sekiz volt ama daha yüksek olabilir A H'si. Onun okunuşu nasıl onu bilmiyorum. Yani beş yüz wattla iki kişi yokuş çıkma şansınız zor. Tek kişi bile bazen kendim pedal desteği veriyorum. Kötü kısmı tekerleriniz, arka tekerleriniz patladı veya lastiğini patladığı zaman pek sorun yok. Çıkartıp buradan tekerleği sökmeden lastiği tamir etme şansınız var ama arka tekeriniz patladı, lastiğinizi değiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu kadar malzemeyi söküp tekrar yerine takmak da ayrı bir sıkıntı oluyor maalesef.
Jantları söylemiştim. yirmi dört jant. Evet. Vatana, millete hayırlı olsun. Yeni bisikletimiz şu anda bu.